Yok arkadaş ya, açmıyor telefonu ya. Ortaya bir şey attı, şimdi de ortada yok ya.
Ya amcaoğlu ne fark edecek Allah aşkına he? Ha kız olmuş ha oğlan olmuş ne fark edecek oğlum? Eli yüzü düz olsun, sağlıklı olsun, hayırlı olsun yeter.
Sen ne güzel konuştun ya öyle nenem gibi.
Ya oğlum ne fark edecek Allah Allah? Ne değişecek hayatımızda? Ne fark edecek ya?
Ya ne demek ne fark eder amcaoğlu? Ya biz yeğenimize şimdiden kazak fanıyla içlik mişlik ördüreceğiz. Ya ne bileyim işte beşik falan alacağız ona göre.
Bak bak bak. Şimdi kaynana gibi konuştu kendi bak. Bak bak hareketlere bak. Bak bak bak. Bazı hareketlerine iyice kaynana gibi oldu.
Allah Allah. Ha? Allah Allah ya. Bak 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 bak. Hele şükür ya, hele şükür.
Gelişe duruşa bak bak.
Arkadaş ne naza çektiniz kendinizi amcaoğlu be.
Dur yenge dur yavaş.
Ve tutun beni.
Gel yenge yavaş.
Evet tamam.
Hey, yavaş.
<laughs>
Ne oldu lan, öldünüz mü meraktan?
Ya amcaoğlu Allah aşkına artık söyleyin cinsiyetini. Bu çocuk var ya beni bak boğdu boğdu. Vallahi boğdu ya.
Dur. Dur. Söyleme amcaoğlu. Oğlan olacak değil mi? He? Kesin oğlan olacak. Kız olacak, kız olacak. Ya Veysel amcaoğlu sana kız babası olmak ne yakışır la?
Vallahi lan. Ya oğlum söyleseniz artık la. Ben de meraklandım şimdi.
Cemile müsaadenle.
Ya amcaoğlu dediydim ben. Vallahi bak oğlan olacak dediydim ha.
Ya Cemile yengem sen şimdi oğlan anası mı olacaksın ya? Vallahi ne yakışacak var ya.
Oy kurban olurum.
Amcaoğlu oğlan olacak değil mi? Bak kesin oğlan olacak. Yalan söyleme bak tamam. Bak ona göre yelek kazak falan alacağız ha.
Cemile Hanım.
Cemile Hanım.
<laughs> İşte burada. <laughs>
Allah şuna bak ya amcaoğlu. Aslan bak bak nasıl bacak bacak da üstüne atmış bak.
Aslan yeğenime bak ya.
Ben size söyleyeyim ha. Bak bu kesin var ya keyif adamı olacak ha. Bak kesin keyif adamı olacak bu. Buraya da yazıyorum ha.
Oo, <laughs> tamam o zaman Ramazan amcası gibi olacak desene.
Vallahi Ramazan amcasına çekecekse yaşadın yenge. Siz benim gibisini bu dünyada bulabilir misiniz acaba be he? Lan.
Şş la, şş, bana bak la.
Şş, oğlan babası köpek seni.
İyi.
Köpek?
Sen var senin. Gel la buraya.
Sen oğlan babası mı oldun?
Gel la buraya.
Ha?
Yok yok gelmesen daha iyi.
Oğlan babası köpeği sarı.
Bu iyi vuruyor.
Sarı oğlan babası köpek.
Aa, ya kocam be o benim, durun. Köpek seni, seni köpek, seni köpek.
Tamam vur gel gel işinde kalmasın. Gel birkaç tane daha vur gel.
Ben vurmam yengem. Yengem vurduysa ben bir daha girmem. Gel gel ya.